Otelimizin aracına bindik. Male'ye geldik şu anda.
Male dum male. La casa maya la gale.
Gerizekalı, çok salak bir çocuksun.
Şaka makaya hale. Dum male male dum male.
Adaya deniz uçağıyla gidiliyor sadece. O yüzden ay palmiyeler şimdiden görmeye başladım. Çok mutluyum.
Antalya'da yok mu palmiye?
Antalya'ya git o zaman sen buradan bin geri uçağa.
Antalya yok mu? Benim memleketimde palmiye yok mu?
Hadi geri bin. Geri bin. Kulağım hala çok tıkalı.
Palmiye görmeye geldiysek yazıklar olsun bize yani.
<laughs> Palmiye. Beyaz kum ve turkuaz su.
Antalya'da da var beyaz kum.
Yok.
Var.
Yalan atma.
Gitmedin götürmedim seni ama var.
Deniz uçağı seni çok gelecek bence. Ben deniz uçağına binmedim ama Mykonos'a giderken pervaneliye bindim, çok kötüydü. Uzun zamandır yaşamıyordum ben bu kulak basıncı.
Uzun zamandı kalbim aşkları da olsun diye kendini taşladı.
Kulak basınç problemimi.
Pişman ol.
Kulağım çok kötü. Şimdi deniz uçağının limanına geldik. Burada bir lounge e, bölgesindeyiz, yerindeyiz. Şimdi odamızdan çıkıyoruz. Hazırlandım. Saçımı dalgalı yaptım ilk defa kısa kestirdikten sonra. Ve çok hoşuma gitti. Çok güzel jungle ya. Aşırı güzel.
Günaydın. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. <laughs> Fırtınalı bir sabah uyandık. Kahvaltıya gidiyoruz. Şu an saat kaç? dokuz mu? Bir şey.
Dokuz gibi bir şeydir.
Bugün aslında çok güzel bir e, konuşamadım. Boat trip.
Plan. Bot gezisi.
Tekne turu. E, tekne turumuz ve e, kaplumbağalarla alakalı bir şeyler, dolfinlerle alakalı bir şeyler falan vardı. Yunuslarla. Yapamazsak çok üzüleceğim ama bence yapamayacağız. Yani ben hiç denize açılmak istemem bu havada. Yani alabora tehlikesi <laughs> çok yüksek.
Hayır.
Spa'ya gidiyorum ben. Çok güzel. Saçıma da yağ sürdü. İyi geliyormuş çünkü. Ay çok güzel bir masaj. <laughs> Saçım bence çok güzel oldu. Bunları da böyle ıslak gibi kullanayım yağ sürüp. Çok güzeldi. Çok uykum geldi şu anda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sıcak.
Çok sıcak. Oh, else I forget.
You're good at it.
Tamam.
Tamam.
Tamam. <laughs> It's almost six years ago.
Oh, but you still remember.
Yeah, a little bit. <laughs>
Odaya çıplak ayak gitmekten daha güzel bir şey var mı ya? Ben artık İstanbul'da da çıplak ayak gezeceğim. Yanlış yere mi gidiyorum ben? Hayır. Doğru yere gidiyorum. <sighs> Pompa.
Su o kadar güzeldi ki. Ve yani şöyle bir şey düşünün bak. Oraya gerçekten yirmi adım falan ya var ya yok. Direkt havlu bile almadan <laughs> çıkıyorsunuz, odaya geliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Şu an hava mükemmel. Hava sıcak. Su sıcak, ılık. Hiç üstünüzde tuz kalmıyor. Hiç tuz yok. Şimdi duşa gideceğim. Ee, çünkü Yunusları izlemeye gidecekmişiz. Her zaman gibi işte Yunusları izlemeye falan gidiyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Daha sonra akşam yemeği var. Ben anladım neresi olduğunu, aslında söylemiyorlar ama ben anladım. Ee, su altı restoranına gideceğiz. Yani böyle akvaryumun içinde bir restoran var. Oraya gideceğiz bence. Çok yüzdüm ve yoruldum. Şu an duşa gireceğim. Sen çok yanmışsın aşkım ya. Aa! Yunus balıklarını görmeye gideceğiz.
He?
Yunus balıklarını görmeye gideceğiz.
Evet ama
Ama birazcık
düşmezsek.
düşmezsek eğer. Eğer düşmez. Çok, çok korkuyorum, kapatıyorum. Günaydın. Bugün en güzel havaya uyandık. Ha, çok güzel, güneşli. Hiç rüzgar yok. Deniz çarşaf gibi, o kadar güzel ki. Çok mutluyum şu anda ve bugün free day. Yani hiçbir şey yapmayacağız. Ee, akşama kadar akşam büyük parti var. Sonra akşam için hazırlanacağım. Çok mutluyum, aşırı güzel ama. Şu an saat kaç? on mu?
Hı hı.
Aslında dokuz ama buraya göre on. Birazcık uykumuz var o yüzden.
Havuza gidiyoruz. Havuza hiç girmedik henüz. Burada da hasta olmayı başardığım için şimdi ekipten kızlarla bir ginger tea, e, zencefil çayı söyledim ve portakal suyu söyledik. Şöyle bunları içeceğim. Çok çirkin tadı muhtemelen ama iyi geleceğini umuyorum. İlaca başladım. Akşama iyi olmam lazım. Hiç hasta değilmişim gibi şu an. Çok hastayım. Burnum acayip akıyor sürekli böyle şıpır şıpır. Çok güzel bir servis bu. Ben Nişantaşı'na da istiyorum.
Ön kameraya çeksin.
<laughs> Nişantaşı'nı çok istiyorum bu arabada. <laughs> Floor nerede?
But my breath fucked up the glass, so I had to truly face and I
Miss Julie Bell, who is the Vice President of Product Marketing. And a massive thank you to her for being here with us tonight. We're very privileged. We're not worthy, Julie.
Um, I'm just so in awe and humbled by all of you because, you see, you do what everybody hopes to do, and you truly empower girls. You give girls the confidence to make them look and feel better about themselves. And I've heard so many stories in the last few days about your YouTube videos and your fans. So on behalf of everyone in the beauty industry, you are doing something that is so extraordinary. You are walking the talk of empowering girls. And I hope you're super, super proud of yourselves because of all the great and hard work you do, our industry is thriving. We are like the best industry to be in. We get to have fun, right? We get to be creative. And most important of all, we get to make girls feel better about themselves. So I salute to you, all of you. I hope you have the biggest, baddest, oops, I said a word. Um, don't, I'm in trouble. Um, kick-ass time tonight, because truly, um, this is an innovative product that we are beyond, beyond excited and proud of. So party down, have a great time, and make new friends. Thank you.
Ses tuhafa gitti ya. Şöyle geziyorum. Çok acı bir durum değil mi yani Maldivler'de grip olmak. Çok kötü gittim. Antibiyotik alacağım şimdi. O kadar kötüyüm yani. Çünkü sabah kullandığım ilaçlar hiçbir işe yaramadı. Her neyse. Kötü şeyleri, negatif şeyleri şu an geride bırakıyoruz. Bir şey diyeceğim. Ee, başka bir adaya gittik. Başka bir adaya gittik. Bu aslında hem U K influencerların hem de Avustralyalı influencerların kaldıkları otel. Oraya gittik. Parti oradaydı. Çok çok efsaneydi. Ben böyle bir lansman, böyle bir parti gerçekten görmedim. Gerçekten her şey harikaydı. Aşırı güzel düşünmüşler. Şu an saat gece üç. Burada saat e, normalde Male'de iki saat ileri ama burada üç saat ileri. Makyajımı sileceğim. Yatacağım, yarın son günümüz. Yarın sabah Julie ile bir kahvaltı organize etmişler. Ee, herhalde yeni ürünü de deneyeceğiz falan, bir şeyler yapacak olabiliriz, bilmiyorum. Umarım iyi olurum da kalkarım. Sabahki kahvaltıya maalesef katılamadım ve çok üzgünüm şu anda. Ama çok kötüydüm. Yani hakikaten o sırada kalksam bayılırdım falan, o kadar kötüydüm. Çok da midem bulanıyordu. İlaç muhtemelen dokundu. Çok ağır bir antibiyotik olduğu için. Hanginiz nazar değdirdiyse çıksın söylesin. Yorumlarda yazsın. Bence mikrobu başka bir yerde aldım. Türkiye'de almış olabilirim. Ee, Almanya'da almış olabilirim, bilmiyorum. Şimdi check out yaptık biraz önce. Ama yani aşırı düşünceliler, çok çok tatlılar. E, Floor var burada benimle ilgilenen. E, Floor bize başka bir oda tutmuş. Bizim odada olduğu için. E, dinlenebileyim diye. Yani gerçekten aşırı düşünceliler ve çok tatlılar.
Çok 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 seviyorum hepsini. Anahtarımız gelince ve bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Anahtarımız gelince odaya gideceğiz herhalde. Ben birazcık dinlenmeye çalışacağım. Dün böyle zencefil çayı, ballı zencefil çayı ve yanında böyle portakal bir şey falan getirdiler bana. O bayağı iyi gelmişti boğazıma. Belki ondan tekrar rica ederim. Bugün son günümüz, birazdan gideceğiz. Ne yapıyorsun? Halay. Şöyle yap. Aynen yapamıyorsun hiç.
Okay, last time, bye. Say goodbye to our island. Bye bye, Hawaii. Bye bye.
Sonra bineceğimiz havaalanına geldik. Böyle bir ada havaalanı burası. Po'ya benziyorsun. T T Po. Şutat. Çok kötüyüm gerçekten. Gözümün feri kaçtı. Lord.
Şu an o kadar mutluyum ki bu benim dünyada en sevdiğim çikolata flake. Hiçbir yerde yok, normalde bulamıyorum. Cadbury satan yerlerde de yok. Ama burada bulduk. Size mükemmel kombinimi göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? üç, iki, bir.